Bismillahirrahmanirrahim. E, Nahiv'deki konumuz cinsini nefyeden la konusu arkadaşlar. Cinsini nefyeden la nedir? Cinsini nefyeden la, inne ve kardeşleri gibi amel eden bir <clears throat> nefi harfi, olumsuzluk harfi. Tıpkı inne ve kardeşleri gibi isim cümlesinin başına gelir. Müptedayı kendisine isim olarak alır ve müptedayı nasb eder. Yani artık cinsini nefyeden la'nın ismi olur müpteda ve mansup olur. Haberi de yine kendine haber olarak alır. Yani cinsini nefyeden la'nın haberi deriz artık. Ve onu da raf eder. Yani inne ve kardeşleri nasıl amel ediyorsa isim cümlesinin başında, cinsini nefyeden la da aynı şekilde amel ediyor arkadaşlar. Ee, örnek la insane muhalledun. Ee, hiçbir insan ölümsüz değildir. Şimdi insane kelimesi arkadaşlar görüyorsunuz bir isim. Muhalledun de onun haberi. Bunlar müpteda ve haber idi. Fakat insan kelimesinin artık bu cümlenin başına la geldi ve artık insan kelimesi müpteda değil. Cinsini nefyeden la'nın ismi oldu. Muhalledun kelimesi de artık haber olmaktan çıktı. Ve cinsini nefyeden la'nın haberi oldu. Bu la'ya neden cinsini nefyeden la denilmiş arkadaşlar? Biraz da onun üzerinde duralım. Hani cinsini nefyeden la, isminin cinsinden olan her ne varsa, isminin cinsinden olan, yani burada insan mesela, la insane, hiçbir insan. Zaten Türkçe'ye çevirirken de böyle hiçbir diyerek çeviriyoruz bunu genellikle. Hiçbir insan dediğimizde insan cinsinden olan ne varsa haberi ondan nefyediyoruz. Yani ölümsüzlüğü, muhalledün ölümsüz demek. La insane muhalledün. Haberi isimden, isim cinsinden olan ne varsa ondan nefyediyor haberi. İnsan cinsinden olan her ne varsa ölümsüzlük ondan menfidir. Ölümsüzlük ondan uzaktır. Ölümsüzlük onun için olumsuzdur, negatiftir manası veriyor. Onun için buna cinsini nefyeden demiş. Çünkü isminin cinsinden olan ne varsa e, buradaki olumsuzluk onların tamamını kapsamış oluyor. O ismin cinsinden olan her ne varsa hepsini buradaki olumsuzluk, la'daki olumsuzluk kaplamış oluyor arkadaşlar. Bunun için e, bu la'ya cinsini nefyeden la denilmiş. La ilahe illallah'ta da aynı şey söz konusu. Buradaki la'dır. Cinsini nefyeden la'dır. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. Yani ilah cinsinden olan hiçbir şey yoktur manasında. Orada da cinsini nefyeden la vardır arkadaşlar.
Şimdi cinsini nefyeden la'da böyle bir anlam var. Anlam olarak gördüğünüz gibi değişik bir anlamı var. Yani isminin e, artık la'dan sonra gelen isim neyse o ismin e, çatısı altına giren her ne varsa onu olumsuz yapıyor la. Burada insan, yani insan adına ne varsa hepsi için ölümsüzlük olumsuz kılınıyor. Negatif yapılıyor. Hiçbir insan ölümsüz değildir. Anlam olarak böyle. Amel olarak da e, inne ve kardeşleri gibi dedik. Yani ismini nasb, burada insane bakın mansuptur. E, haberini de ref eder. Tabi ameliyle alakalı olarak ileride ameli daha ayrıntılı olarak gelecek. E, onu üzerinde biraz daha duracağız. Biraz hafif bir detay var onun. Şimdi şunu gelelim arkadaşlar. Cinsini nefyeden la'nın inne gibi amel et, etmesi bazı şartlara bağlıdır. Yani inne gibi amel etmesi için, dolayısıyla ismini nasb etmesi için, zaten haber her türlü merfu oluyor. İsmini nasb edebilmesi için bazı şartlar vardır. Bu şartlar nelerdir? bir. İsmi nekre olmalıdır. Zaten örnekte de dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Normalde hani müpteda marife olur. Fakat burada e, artık la başına la geldikten sonraki müpteda bakın e, marife değil nekre olarak gelmiş. Hani la'yı kaldırsak biz ne deriz? El insanu muhalledun deriz. Hani bu cümlenin başından la'yı kaldırsak, bu cümleyi müpteda haber olarak kuracak olsak el insanu muhalledun şeklinde kurarız. Ama başına la geleceği zaman artık o ismi nekre olmak zorunda. Yani el takılı, özellikle de el takılı olmamalıdır. Hani diğer marife çeşitlerinden de olmamalıdır tabii ki. Sadece el takılı olmaya mahsus değil ama özellikle el takısı çok kullanıldığı için bunu özellikle belirtmek istedim. Nekre ol, ismi nekre olacak. Yani marife olmayacak. İsmi ile la'nın arasına hiçbir şey girmemelidir. Yani şu la ve insane hemen arka arkaya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bazen haber la ile isminin arasına girebiliyor. Birazdan gelecek bunlar. Onu da göreceğiz. Yani böyle bir durum söz konusu olmayacak. İsmi ile la'nın arasına hiçbir şey girmeyecek. La hemen arkasından da ismi gelecek peş peşe. Üçüncü şartımız da e, la'nın, cinsi nefeden la'nın inne gibi amel etmesi için la'nın başına harfi cer gelmemelidir. Eğer harfi cer gelirse artık o cinsi nefeden la gibi, yani inne gibi, inne ve kardeşleri gibi amel etmez.
Zaten cinsini nefyeden la manası da yani birazcık o da değişmiş oluyor. Bu şartları eğer kaybederse. Şimdi bu şartlardan birisi olmadığında, herhangi biri olmadığında la'nın ameli artık söz konusu olmaz. Amel etmez yani. İnne gibi amel etmez. Şimdi bunlara bakalım. Mesela birinci şart olmazsa, ismi nekre olmazsa ne olur arkadaşlar? Şöyle olur. Lel menzilu mulki ve les seyyaratu. Lel menzilu. Bakın la gelmiş arkasından el menzilu. Nekra değil arkadaşlar. El takısıyla marife olmuş. Artık bu cins, cinsini nefyeden la'nın ismi değil artık müpteda oldu. Çünkü bu la artık el menzilu kelimesini bakın nasb etmemiş. E, damme ile merfu olmuş. Müptedadır çünkü. Mülki de haberdir. Ne ev benim mülküm ve les seyyaratu, ne de araba benim mülküm. Burada el menzilü müpteda, şu ikinci la'dan sonra gelen es seyyaratu da müptedaya matuftur arkadaşlar. Ve les seyyaratu mülki demektir yani bu. Ne ev benim mülküm ne de araba. Ne hani bu böyle geldiğinde de zaten arkadaşlar e, bu burada arkadaşlar diğer durumda da öyle. Burada yani ismi eğer marife olarak gelirse la'nın tekrarlanması da vacip olur artık. Yani lel menzilü mülki deyip cümleyi öyle bırakamayız yani. İsmi marife geldikten sonra e, ikinci la'yı söylemeksizin, vela demeksizin cümleyi lel menzilü mülki deyip bırakamayız. Çünkü bu bu ifade böyle geldiğinde, ismi marife geldiğinde artık Türkçedeki ne ne bağlacına benziyor. Hani ne deyip de bırakamadığımız gibi Türkçe'de işte ben ne öğrenciyim dedik mesela. Olmadı değil mi? Cümleyi tamamlamamız lazım. Ben ne öğrenciyim ne de öğretmenim. Yani böyle bir cümle olması lazım. Ben ne öğrenciyim deyip bırakamayız yani orada. Dolayısıyla burada e, eğer isim marife olursa la'nın tekrarlanması da vacip oluyor. Burada isim marife gelmiş gördüğünüz gibi. Bir de ikinci maddeye aykırı olsun arkadaşlar. İsmiyle la'nın arasına hiçbir, hiçbir şey girmemelidir demiştik. Bir şey girsin mesela. La fil masna'i mühendisun ve la ummalun. Bakın fil masna'i şibih cümledir arkadaşlar. Ve mühendisun aslında isim olması gerekiyor. Zaten fil masna'i sona kalmış olsa mühendisun değil, bunu mühendise diye şuradaki gibi insanede olduğu gibi fethalı okurduk. La mühendise fil masna'i. O zaman da la amel etmiş olurdu. Ama fil masna'i haber e, la ile la'nın isminin arasına girdiğinden dolayı artık la bakın ismini nasb edememiş. Dolayısıyla fil masna'i şibih cümle olarak öne geçmiş haber. Mühendisün de sona kalmış müpteda olmuş arkadaşlar. Bu durumda da yine la, yani eğer haberi isminin önüne geçerse bu durumda da la'nın tekrarlanması zaruri olur.
Çünkü bakın buradaki anlamda nedir? Fabrikada ne bir mühendis var ne de işçiler. La fil masna'i mühendisun ve la ummalun. Fabrikada ne bir mühendis var ne de işçiler var. Burada da yine hani fabrikada ne bir mühendis var deyip cümleyi bırakamayız. Yine la'yı tekrarlamak mecburiyetindeyiz. E, bu iki durumda arkadaşlar, bu iki durumda yani isminin marife olduğu durumda ve la'nın bir de ismiyle la'nın e, arasına haberin girdiği durumda veya başka bir şeyin girmesi durumunda genellikle haber giriyor. Nadiren belki başka şeyler de girebilir. Bu iki durumda la'nın amel etmemesi, yani ismini, burada mesela mühendis kelimesi, burada da el menzil kelimesi, bunları nasbetmemesi ve la'nın tekrarlanması vaciptir. Yani gereklidir, zorunludur arkadaşlar. Bu iki durumda. Özellikle bu iki şart. Yani nekre olma şartı, ismiyle la'nın arasına herhangi bir şey girmeme şartı eğer bozulursa bu durumda bu durumlarda la tekrarlanır ve artık inne gibi amelde etmez, ismini nasb etmez. Bir de üçüncü şartımız vardı. La'nın başına harf cer gelmemelidir demiştik arkadaşlar. Daraber raculu mesela örnek, daraber raculu adam vurdu veya dövdü, veledehu çocuğunu dövdü. Bila rahmetin, merhametsizce. Burada da la'nın başına bakın B harfi cer gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla la'nın burada hiçbir etkisi yok. B rahmetin kelimesini cerretmiş. B harfi cerdir. Bakın rahmetin kelimesi harfi cer olan B'den dolayı mecrur olmuş. La'nın hiçbir etkisi yok rahmetin kelimesi üzerinde. Onun üzerinde hiçbir amel etmemiş. Harfi cer onda amel etmiş bilakis. Burada da amel etmemiş olur. Burada tekrarlanması durumu söz konusu değil. Sadece harfi cer gelmediği zaman amel etme özelliğini yitirmiş oluyor arkadaşlar. Cinsi nefyeden la'nın e, amel şartları bunlar arkadaşlar. Üç tane amel şartı var. İsmi nekre olmalı. İsmiyle la'nın arasına hiçbir şey girmemeli. Bir de la'nın başına harfi cer gelmemelidir. Şimdi gelelim diğer bir konumuza. Cinsi nefyeden la'nın isminin irabı arkadaşlar. Cinsi nefyeden la'nın isminin irabı nasıl olacak? İki türlü irabımız var. Bir, mansup olmak. Ya mansup olur cinsi nefyeden la'nın irabı, ya da ne ile mansup oluyorsa onun üzerine mebni olur. İki türlü irabımız var. Önce mansuptan başlayalım. Ne zaman mansup olur cinsi nefyeden la'nın ismi? Bir, muzaf ise, ismi muzaf ise eğer mansup olur.
La abide rabbihi, hiçbir Rabbine ibadet eden mahrumun, mahrum değildir. Min rıza illahi, Allah'ın rızasından. Bakın burada la cinsini nefyeden la'dır. Abide onun ismidir. Muzaf olarak gelmiştir. Rabbihi muzafun leyh tabii ki. Muzaf olunca arkasında bir muzafun leyh olması lazım. Mahrumun da la'nın haberidir arkadaşlar. İsmini nasb, haberinde ref etmiştir. İnne gibi amel etmiştir. İsmi burada gördüğünüz gibi fetha ile mansuptur. Muzaf olmasından dolayı. Muzaf olursa mansup olur. La abide rabbihi mahrumun min rızaillah. <clears throat> Tabi mesela burada eğer müsenna olursa, müsenna olursa da muzaf olan kelime y ile mansup olur. Hani buradaki ne ile mansup olduğu değişebilir. Mesela burada abide kelimesi tekil olduğu için fetha ile mansup olmuş arkadaşlar. Bunun örnekleri kitapta var zaten. İkili, ikili olabilir, çoğul olabilir. Ona göre i'rab alameti değişebilir. Mansup olduğu diğer yer ise arkadaşlar şebih bil muzaf. Yani cinsini nefyeden la'nın ismi eğer şebih bil muzaf ise o zaman da mansup olur. Bunu ilk defa büyük ihtimalle duyuyorsunuz. Şebih bil muzaf ifadesini. Bu nedir? Bunu biraz anlatmak istiyorum. Şebih bil muzaf. Hani kelime olarak şebih benzeyen demek. Bi el muzaf yani muzafa benzeyen. Bil muzaf. Muzafa benzeyen demek arkadaşlar. Yani görüntü itibariyle muzafa benzeyen. Aslında muzafla bir alakası yok yani ama hani muzaf muzafın leh böyle yan yana duruyor ya, ikili duruyor. Bunlar da bu şebih bil muzaf dediğimiz şey de böyle ikili bir ifade. E, muzafa benziyor görüntü olarak. Onun için şebih bil muzaf denmiş. Peki nedir bu, bunun aslı? Şebih bil muzaf şudur. Kendisine anlamını tamamlayan merfu, mansup ya da mecrur bir ifade bitişen ve bundan dolayı da sanki muzaf muzaf leyh gibi ikili bir yapıda görünen bir terkiptir. Anlamı muzafa benzeyen demektir. Hani şebih bil muzaf, muzafa benzeyen demektir. Direkt örneklerden daha iyi anlayacaksınız. Mesela hani dedik ya kendisine anlamını tamamlayan merfu, mansup ya da mecrur. Ben üçüne de birer tane örnek vermek istiyorum. Merfu ya da mansuba da mecrura da. La hasenen hulukuhu mezmumun. La hiçbir, hasenen güzel. Ama hasenen kelimesi arkadaşlar şimdi anlamca eksik. Hani güzel de ne, ne nesi güzel? Hulukuhu ahlakı. Bakın ahlakı kelimesi güzel kelimesini anlamca tamamlıyor. Ve hulugu kelimesi de gaf son harfidir. Hü zamirdir burada. Hulugu. Gafın harekesi de dammeli arkadaşlar. Yani merfu.
Merfu olarak gelmiş. Yani hasenen kelimesine anlamını tamamlayan merfu bir ifade bitişmiş. Neden merfu? Fail olduğu için. Hasenen çünkü sıfatı müşebbehe, sıfatı müşebbeheyi görmüştünüz sarfta. Sıfatı müşebbehe de fiil gibi fail alabilir. Hasenen çünkü fiil manası var biraz da bu sıfatlarda, isim faillerde. Hasenen güzel olan, nesi güzel olan? Huluguhu, ahlakı güzel olan. Hiçbir ahlakı güzel veya hiçbir ahlakı güzel olan da diyebiliriz. İki şekilde de söyleyebiliriz. Hiçbir ahlakı güzel olan veya hiçbir ahlakı güzel mezmümün, yerilen, zemmedilen değildir, kötülenen değildir. Bakın burada hasenen kelimesi arkadaşlar la'nın ismidir. Şebih bil muzaftır hasenen. Neden? Çünkü kendisine anlamını tamamlayan merfu bir ifade bitişmiş ve böyle ikili bir yapı gibi görünüyor. Muzaf sanki muzafa benziyor. Sanki hasenen muzaf, huluguhu da sanki muzafın ileyhmiş gibi. Ya öyle değil. Muzaf muzafın ileyh değil ama şöyle görüntü itibariyle sanki muzaf muzafın ileyh gibi ikili bir yapıya benziyor. Onun için şebih bil muzaf demişler. Burada merfu bir ifade bitişmiş. İşte böyle şebih bir muzaf olursa da la'nın cinsini nefeden la'nın ismi o zaman da mansup olur. Bakın burada fetha ile mansup olmuş. Hasenen. La hasenen. Hasenen burada cinsini nefeden la'nın ismidir. Şebih bir muzaftır. Fetha ile mansup olmuştur. Huluguhu da onu anlamca tamamlayan faildir. Hasenenin faili. Mezmümün de la'nın cinsini nefeden la'nın haberidir arkadaşlar. Şebih bir muzafa hani kendisine anlamını tamamlayan merfu dedik ya da mansup bir ifade bitişebilir demiştik. Bir de ona bakalım. La fahimen dersen rasibun. Hiçbir dersi anlayan başarısız değildir. Rasibun başarısız demek. Fahimen anlayan demek. Dersen ders biliyorsunuz bunlar arkadaşlar. La burada cinsini nefeden la. Fahimen bakın e, bu la'nın ismi arkadaşlar. Aynı zamanda ismi fail olarak gelmiş. Bu yukarıdaki hasenen sıfatı müşebbeheydi. Bu sıfatı müşebbehe, ismi fail gibi kelimelerde fiil manası da var biraz. Onun için fail alabilirler ya da mef'ulün bih alabilirler. Bakın. Fahimen anlayan, neyi anlayan sorusunu sorabiliyoruz. Sanki hani anladım dediğimizde mesela fiil kullandığımızda neyi anladım veya anladı, neyi anladı? Bakın mef'ul alabiliyor anladı fiili. Anlayan dediğimizde de anlayan kelimesi de ismi fail olarak bu da mef'ulün bih alabiliyor. Neyi anlayan? Dersi anlayan. Yani fahimen kelimesine anlayan kelimesine yani fahimen kelimesine anlamını tamamlayan bir mansup ifade bitişmiş. Yani mef'ulün bih olduğu için mansup olan bir ifade bitişmiş. Dolayısıyla fahimen kelimesi de şebih bil muzaftır. Sanki fahimen muzaf dersen de muzafın neh gibidir yani.
Gibidir. Öyle değildir. Sadece gibidir. Onun için şebih bil muzaf, yani muzafa benzeyen demişler. Bu da bakın la'nın ismi olmuş ve fetha ile mansup olmuş. Dersen de onun mef'ulün bihi, rasibün de haberi arkadaşlar. Hiçbir dersi anlayan rasip yani başarısız değildir. Veyahut da şebih bil muzaf kendisine anlamını tamamlayan mecbur, me, mecrur olan bir ifade bitişen kelimedir demiştik. Bunu örnekte şu mesela arkadaşlar. Kitapta başka örnekler de var. La muhlisan, hiçbir samimi olan. Bu da ismi fail. Ahlasa yuhlisu, ef'ale vezninin isim faili bu. Sülasi olmayan bir fiilin isim faili. La muhlisan, hiçbir samimi olan. Hangi konuda samimi olan? Şimdi anlam bu yönden eksik. Fi amelihi, işinde. Hiçbir işinde samimi olan nadimin, pişman değildir. Burada da arkadaşlar muhlisan kelimesi e, anlamca tamamlanmaya muhtaç. Hani samimi. Nerede samimi? Fi amelihi. Muhlisanı anlamca tamamlayan burada harfi cerli bir ifade var. Bakın başında fi olan bir car mecrur. Başında fi olan bir mecrur olan kelime var. Fi car ameli mecrur. Car mecrur var burada. Harfi cerli bir isim var. Ameli kelimesi var. Dolayısıyla bu da tıpkı muzaf muzafun leyhe benziyor. Onlar gibi ama muzaf muzafun leyh değil tabi. Bunun için muhlisana biz yine şebih bil muzaf diyoruz. Şebih bil muzaf olduğu için de fetha ile mansup olmuş. La cinsini nefyeden la, muhlisan cinsini nefyeden la'nın ismi şebih bil muzaf olduğu için fetha ile mansup. Nadimin de onun haberi olarak gelmiş arkadaşlar. Bunu anladık inşallah. Yani mansup iki yerde mansup oluyor cinsini nefyeden la'nın ismi. Ya muzafsa, yani normal bildiğimiz muzaf muzafun leyh meselesindeki muzafsa ya da şebih bil muzafsa, burada da ne olduğunu gördük. Kendisine anlamını tamamlayan merfu, mansup ya da mecrur bir ifade bitişen kelimelere şebih bil muzaf diyoruz dedik. Diğer i'rab şekli de ne ile mansup oluyorsa onun üzerine mebni olur. Bu mebni olmasındaki espri de arkadaşlar sonuna tenvin almaması. Eğer hareke alıyorsa, harf değil de hareke alıyorsa tenvin almaması şeklinde oluyor. Mesela bu şebih bil muzaflarda özellikle tenvin görüyoruz. Muzafta tenvin olmaz. Çünkü muzaf tenvin almıyordu zaten. Ee, ama şebih bil muzaflarda tenvin var. Bu ne ile mansup oluyorsa onun üzerine mebni olur. Mebni olanlarda eğer hareke alıyorsa tenvin görmüyoruz. Ne zaman böyle olur peki? Ne zaman ne ile mansup oluyorsa onun üzerine mebni olur? Cinsi nefyeden la'nın ismi müfret ise.
Buradaki müfret arkadaşlar hani daha önceki müfretler gibi. Müfret, cümle, şibih cümle dediğimizde mesela daha önceki derslerde müfret nedir diyorduk? Cümle ya da şibih cümle olmayan. Buradaki müfret de muzaf ya da şebih bil muzaf olmayan demek. Muzaf ya da şebih bil muzaf olmayan. Yani müfret derken onu kastediyoruz. Yoksa tekil manasında değil. İkil de olabilir bu, çoğul da olabilir buradaki müfret. Önemli olan muzaf ya da şebih bil muzaf olmayacak. Buradaki müfredin manası bu. Cinsini nefyeden la konusundaki müfredin manası muzaf ya da şebih bil muzaf olmayan demektir. Mesela la münafiga mahbubun. Hiçbir münafık mahbub yani sevilen değildir. Burada arkadaşlar münafık kelimesine bakıyoruz. Muzaf değil. Şebih bil muzaf da değil. Yani müfret. Dolayısıyla neyle mansup olur peki bu? Fethayla. Fetha üzere mebnidir. Tenvinde almaz. La münafiga mahbubun. Hiçbir münafık sevilen değildir. Veya diğer bir örnek. La muvazzafine fi'ş-şirketil âne. Şu anda şirkette memurlardan hiçbiri yok. Burada da la cinsini nefyeden la muvazzafine, bu da müfret isim. Bak çoğul olmasına rağmen müfret, yani muzaf ya da şebih bir muzaf değil manasında müfret. Bu da neyle mansup oluyor? Y ile mansup oluyor. O zaman Y üzere mebnidir arkadaşlar. Fiş şirketi de haberdir burada. Müfret de bu. Hani ilk okuduğumuz ilk örnek de böyleydi. La insane muhalledun. İnsane fetha üzere mebnidir. Neden? Çünkü müfret bir isimdir. Cinsini nefyeden la'nın müfret bir ismidir. Yani muzaf ya da şebih bil muzaf değildir arkadaşlar.